Canlar, bitmeyen mum yapıyoruz. Bir adet havlu kağıt peçete, yarım çay bardağı sıvı yağ, küçük bir kase, 2 adet tel. Öncelikle 2 tane telimizi şöyle peçete ile güzelce sarıyoruz. Sarıyoruz, sarıyoruz, sarıyoruz. Güzelce sarıyoruz peçete ile. Şöyle fazlasını kesiyoruz ve kıvırıyoruz. Kıvırıyoruz, kıvırıyoruz, kıvırıyoruz. Şöyle güzelce kıvırdıktan sonra şu hale alıyor. Teli peçete ile sarıyoruz. Şu bir. İkincisini de saralım hemen. Şöyle ikincisini de sardık. Havlu peçete ile güzelce sarıyoruz. Sonra kıvırıyoruz. İyice kıvırdıktan sonra şöyle kıvırdık ve bu hale aldılar peçeteler. Sonra ikisini şu şekil birleştiriyoruz. Artı şeklinde. Büküyoruz, tekrar kıvırıyoruz. Çok basit. Şu şekil kıvırdık. Görüntüsü bu. Bu şekil. Şöyle fazlalarını da alıyoruz. Şeklimiz bu. Bunu alıyoruz. Kasemizin içine bırakıyoruz. Maksadımız içindeki fitil devrilmesin, düşmesin. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı alıyoruz. Yavaşça boşaltıyoruz. Boşalttık, boşalttık, boşalttık. İyice ıslatıyoruz. Peçete yağı çekiyor. Şöyle güzelce çakmak boşalttıktan sonra çakmağımızla yavaşça şöyle yakmaya başlıyoruz. Evet, yanıyor. Şimdi bu bitmeyen mum. Yaklaşık 50 saat boyunca yanacak. Kullanmadığınız eski atık yağlardan yapabilirsiniz. Ayçiçek yağı kullandık biz eski. Zeytinyağı olur. Kullanmadığınız atık yağlar olur. Hiç fark etmez. Bu şekil bitmeyen mum yapıyoruz. Saatlerce yanıyor. Hiç bitmeden, durmadan. Şu an görüyorsunuz yanıyor.